Değerli dostlarım, bundan böyle sizlerle zaman zaman dünyaya iz bırakanlarla birlikte olacağız. İlk olarak sizlere hem Rus hem de dünya edebiyatının en önemli isimler arasında olan Lev Tolstoy'u eserlerinden özetler sunarak ilk videomuzu ilginize sunuyorum. Tolstoy hem Rus hem de dünya edebiyatının en önemli isimleri arasındadır. Roman, öykü, oyun ve deneme yazarı olarak tanınan Tolstoy, aynı zamanda filozof kimliğiyle de karşımıza çıkmaktadır. Yaşarken üne kavuşan Tolstoy, eserleri ve düşünceleriyle kendisinden sonra gelen pek çok kişiyi etkilemiştir. Mahatma Gandhi ve Martin Luther King bunların sadece ikisidir. Tolstoy 9 Eylül 1828'de zengin ve asil bir ailenin çocuğu olarak Moskova'nın güneyindeki Tula şehrinde Yasnaya Polyana isimli konakta dünyaya geldi. Prenses Maria ve Kont Nikolay İlyich Tolstoy'un dördüncü çocuğu olan dev yazar ilk büyük kaybını henüz 2 yaşındayken annesini kaybederek yaşadı. Beşinci çocuğunu doğururken hayata veda eden annesinden 7 yıl sonra da babası öldü. Halalarının gözetiminde yetişen Tolstoy'un aldığı din eğitimini onun üzerinde büyük etkiler yaratmış. 1840 yılına kadar çiftlikte kalan üç kardeşin bakımı Alexander haladan Tatyana halaya devredince çocuklar Kazan şehrine götürmüş. Tolstoy delikanlılık çağında serseri bir yaşam sürmeye başladı. 1843'te Doğu dilleri okumak için Kazan Üniversitesi'ne girse de bir sene sonra okulu bıraktı. Zira o dönemler hayatı eğlence, içki ve kadınlardan ibaret. 1845 yılında hukuk fakültesinde geçmesine rağmen buradaki eğitimini de tamamlayamadı. 19 yaşına gelen Lev Tolstoy, Yasnaya Polyana malikanesine geri dönmüş ve burada köylülerle iç içe yaşamaya başladı. Toprak işleriyle uğraşan Tolstoy, birkaç sene doğduğu topraklarda kaldıktan sonra ani bir kararla Kafkasya'da subaylık yapan ağabeyinin yanına gitti. Burada Kafkas halkının yaşamlarını gözlemleyerek ilk gerçekçi hikayelerini yazdı.
Kafkaslıların ne kadar çetin koşullar altında yaşadıklarını görmek Tolstoy'un uçarılığı üzerinde etkili olmuş ve tabiri caizse onun büyümesini sağlamıştır. Kırım Savaşı'nda yer alan Tolstoy, boş zamanlarında kalemi eline aldığı ilk eseri olan Çocukluk da işte bu sırada ortaya çıktı. Ardından dönemin önemli edebiyat dergilerin birinde Çocukluğumun Tarihçesi adı ile yayınlandı. Eleştirmenlerin tam not verdiği eserin yazarının Tolstoy olduğu öğrenilince derginin yetkilisi Nikolay Nekrasov yazara hak ettiği ücret ödedi. Kısaca Tolstoy 23 yaşında meşhurlar arasında yer almaya başladı. Ama hayatının son zamanları çok büyük bir sıkıntı içinde geçti. Yani ailevi problemler, o zamanki Stalin'le olan kavgaları gerçekten onun son zamanlarını cehenneme çevirdi ve yazar 20 Kasım 1910'da hayata gözlerini yumdu. Şimdi biz bu hayatını kısaca geçtik. Bizim için de sizin için de önemli olan bence Tolstoy'un eserleri. Şimdi eserlerini size anlatmak istiyorum, özetlemek istiyorum ve bazen de aralarda bir de yorum yapmak istiyorum. Lev Tolstoy'un eserlerinin 5'i bence dünyaca her dile çevrilmiş olan eserler. Şimdi bu eserlerden başlamak istiyorum ve 5 eserin özetini size sunmak istiyorum. Bunların ilki Savaş ve Barış. İlk kez 1869 yılında basılan kitabın orijinali 2200 sayfadan oluşmaktadır. 600 civarında karakterin bulunduğu Savaş ve Barış, Tolstoy'un dehasını kanıtladığı en başarılı yapıtı olarak da ifade edilmektedir. Halkın işgalcilere karşı yurdu savunduğu eserde doğum, ölüm, kıskançlık, özveri, ihanet, sevgi, şehvet gibi hayata dair pek çok farklı kavram ele alınmıştır. Şimdiye kadar yazılmış en iyi roman olarak da nitelendirilen eserde Rostovlar ve Bolkonskiler isimli soylu ailelerin üyeleri ana karakteri oluşturmaktadır. Benim de tavsiyem budur. Yani Tolstoy'u okuyacaksınız, bunun Savaş ve Barış başlamak lazım. İkinci eseri Anna Karenina, 1877 tarihli.
Hem kurgu, hem üslup, hem de sürükleyiciliği açısından başyapıt niteliğinde olan Anna Karenina, Rusya'daki asillerin hayatını en iyi şekilde anlatmaktadır. Romanın baş karakteri Anna Karenina'nın evlilik dışı aşk yaşaması, sosyetenin olaylara bakışı ve sonrası sevgililer arasında yaşananlar tek solukta okunacak nitelikte yazılmıştır. Ahlakın, Rus aristokratların, aşkın gücünün ve anneliğin sorgulandığı eser herkesin okuması gereken kitaplar arasındadır. Savaş ve Barış ve Anna Karenina aynı zamanda film olarak da izleyicilere sunulmuştur. Şimdi gelelim üçüncü kitabına. Üçüncü kitabı bence okunacak üçüncü kitabı İnsan Ne ile Yaşar? Bu döneme ait olan İnsan Ne ile Yaşar kitabında insan yaşamına dair hayati sorular sorarken bu sorulara iyilik, kötülük, yaşam, ölüm, harislik, kanaatkarlık benzerleri karşıtlıkları temel aldığı ahlaki bir çerçevede yanıtlar. Bu ibret verici eserleri didaktik bir tarzda kaleme alan Tolstoy aynı zamanda kısa öykü yazma konusunda da becerisini gözler önüne serer. Tolstoy'un en önemli eserlerinden bir tanesi de Diriliş'tir. İnsanların soylular ile diğerleri olarak ayrıldığı bir dönemin anlattığı romandaki ana karakterler Katyuşa ile Dimitri'dir. Soylu bir ailenin yanında hizmetçilik yapan Katyuşa ile zengin Dimitri arasındaki aşk hikayesi ile birlikte dönemin toplumsal yapısı da anlatılmaktadır. Ayrıca yoksul insanlara yapılan haksızlıklar, soyluların lüks hayatları, sahte mutluluklar gibi konular işlenmiş olup dönemin adaletsizlikleri eleştirilmektedir. Günümüzde de böyledir. Yani toplum o dönemde soylular ve diğerleri ayrılırken şimdi de zenginler, fakirler gibi ayrımlar, çeşitli ayrımlar tarih boyunca yapılmıştır. Bu eserde gerçekten bana göre dönemin ne kadar adaletsiz olduğunu anlatması anlamında çok önemlidir. Kitap yazarın orta yaş varoluşsal bir krizle mücadelesinin kısa otobiyografik hikayesidir. Nihai felsefi sorunun cevabını araştırmasını Tanrı yoksa ölüm kaçınılmaz olduğu için yaşamın anlamı nedir? Bunun cevabı olmadan onun için hayat imkansız hale gelmişti. Yazar bu eserinde 4 tane ana temayı ele almaktadır. Bunların birisi cehalettir.
Evet, yazarın anlatımına göre eğer kişi ölümünün yaklaştığı gerçeğinden habersizse hayat katlanabilir hale gelir. Ne demek? Yani ölümü düşünürseniz zor ama düşünmezseniz, habersizseniz hayata katlanabilirsiniz. Kişisel olarak onun için sorun cahil olmamasıdır. Ölüm gerçeğinin bilince varınca geri dönüş yoktur. İkinci olarak da hayatın geçici olduğunun tamamen farkında olan kişi sahip olduğu zaman hayatın tadını çıkarabilir. Evet, bu hayat geçici derse hayatın tadını çıkarabilir. Tolstoy'un bununla ilgili sorunu aslında ahlaki. İyi hayatı yaşayabilecek azınlık için iyi ve iyi çalışabileceği, ancak insanların büyük çoğunluğunun da bu tür bir hayatı yaşamak için gerekli zenginliğe sahip olmadığını anlatır. Üçüncü olarak Tolstoy durumu en entelektüel olarak dürüst yanıtın intihar olacağını belirtiyor. Ölümün kaçınılmazlığı ve Tanrı'nın var olmadığını varsayarak neden bekleyelim? Neden bu gözyaşı vadisinin kovalamacısıyla kestiğinde bir şey ifade ettiğini düşünüyorsunuz? Ancak kendisi için Tolstoy bu mantıksal olarak tutarlı yanıtı takip etmek için çok korkak olduğunu yazıyor. Yani burada intihar diyor ama intihar etmek için de çok cesur olmak lazım. Ve bunu uygulamak için de Tolstoy kendisinin de korkak olduğunu yazıyor. Son olarak Tolstoy dördüncü olarak sadece hayatta dayanmak olduğunu söylüyor. Yani tamamen umutsuz görünüyor. En azından Tanrı olmadan. Böylece Tolstoy Tanrı'nın varlığı sorununa yöneliyor. Tanrı hayattır. O zaman hayat anlamlıdır. Biz 5 tane eseri özetleyerek biraz da yorum katarak anlatmaya çalıştık. Tolstoy'un dünya görüşüyle ilgili bugün de kullanılan çok önemli sözleri de var. Şimdi ikinci videomda, Tolstoy ile ilgili ikinci videomda bu sözlere yer vereceğim. O videoya kadar, başka videolara kadar dostça kalın, hoşça kalın, aklınıza mukayyet olun efendim.
Değerli dostlar, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bunun için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Ve de kesinlikle bizi izlemeye devam ediniz.